Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Passap'ta dekolu bir yelek nasıl öreriz? Bununla ilgili bir çalışmayı sizinle paylaşacağız. Torba şeklinde bir tane bant öreceğim. Ondan sonra da deko ile ilgili çalışmamıza başlayacağız arkadaşlar. Hemen yetmiş beşe yetmiş beş olacak şekilde bir otuz sıra e, torbamı yapıyorum. Telimizi takıyoruz. Evet, e, ilk dört sıramı sabit yaptım. Torbamı beş ayarda öreceğim için hemen kafada önü ve arkayı beşe getiriyorum. Kafalarda da X'e geliyorum. Bakın şöyle gidiyorum. X'te, arkada aynı şekilde X'te, örgü ayarım beşte ve C'de. Bu şekilde otuz sıra öreceğim arkadaşlar. Hemen sayacımı dört sıraya örmüştüm. Şimdi beşinci sıraya gidecek. otuz sıra kadar ördükten sonra da modelimize geçiyoruz. Ve otuz. Şu anda hemen ağırlıklarımızı takıyoruz. Turuncu iticilerimi muhakkak takıyorum arkadaşlar. yetmiş beşe yetmiş beş olarak başladık. otuz sıra lastiğimizi ördük. Artık dekoyu kurma zamanına geldik. Dekoda hemen bu aparatımızı buradaki tırtıklı yerden, yani sıfır noktamıza taktık. Şimdi burada yapacağımız şey, hemen buradan B'ye geliyorum. Bunu da X'e getiriyorum. Aynı şeyi arkada da yapıyorum. B'ye geldim, X'e geldim. Örgü ayarım, dekodaki örgü ayarım beş buçuk. Arkayı da hemen beş buçuğa getirdim. Şimdi bu noktada hemen dekomu getirip kafaya monte edeceğim. Onu nasıl yapacağımı göstereyim. Şimdi şu ipimi ben e, takmadım. Bu ipi hemen mekiğime takacağım. Şuradan bakın arkadaşlar, daha önce bunun nasıl kurulduğunu göstermiştim. Şuradan bakın şunu çekiyorum ve burayı yapıştırarak bu kısmı aşağıya çekiyorum. Şu anda dekom kurulu. Yapacağım bir işlem daha var. E, iki değil de dördü kullanacağım. Yani biraz daha uzun bir örgü olacağı için dördü seçiyorum. Aşağıdan sol ok tuşuma basıyorum. Arkada da her iki oku, ok tuşuma da aynı anda basıyorum. Şu anda deko ile ilgili hazırlığım bitti. İkinci ipimizi de devreye aldık ve bir tur olmak üzere bu kartı öreceğiz arkadaşlar. Bir turdan sonra normal örgüye geçeceğimiz için de bu kart bitene kadar örgümüzü yapıp E, bunu devre dışı bırakacağız. Buradaki itici pozisyonumuz gördüğünüz gibi bu şekilde. Hepsi yataktan çıkmış durumda ve alttaki pozisyonda. Arkadaki iticilerimizi de şöyle gösterecek olursam böyle bire bir pozisyonda arkadaşlar. Bu şekilde örgümüzü yapacağız. Şimdi arkadaşlar burası çok önemli. Bunu özellikle söyleyeyim size. Bakın örneği buradaki iticilerin dışında kurmamız gerekiyor. Şu metal buradaki iticilerin dışında olması lazım. Eğer üzerinde bir e, örgü dekoyu kurmaya çalışırsak maalesef problem yaşayacaktır, okumayacaktır. Bu iticiler doğru düzgün hareket etmeyecektir. O yüzden lütfen bu metalin iticilerin dışında olmasına önem verin. Bir tur kahverengi, ya bir tur dediğim şu, gideceğim geleceğim ana ipimle e, kartım devreye girecek. Sonra ara ipimle, yani e, ikinci yardım, yardımcı ipimle de deseni kurmaya başlayacağız arkadaşlar. Ana ipimle başlıyoruz. Bakın şimdi buradaki iticilerin pozisyonları değişecek. Çünkü artık deko gördüğünüz gibi buradaki deseni okumaya başlayacak. Bir detay daha var ve bu en önemli detaylardan bir tanesi. Bunu örgümüzün dışına bıraktık. Çünkü burada olursa e, kartın bir kısmını okuyacaktır. Yani buraya kadar deseni kurup bundan sonra desen kurmayacaktır. Tamamına kurması için de bu siyah aparatımızı örgümüzün dışına aldık. Şimdi başlıyoruz. Bakın ağır geliyorum. Burada görüyor musunuz? Buradaki şimdi iticilerin durumuna bakın. Hepsi karttaki deseni aldı arkadaşlar. Gideceğim. Şu anda kurdu. Kartımı kurdu. İkinci ipi devreye alabilirsin diyor bana. Şimdi ikinci ipimi aldım arkadaşlar. Ve ikinci ipimi örüyorum. Burada şimdi deko gidip geldikçe kartımızı okuyor. Bakın kartımız sıfır noktasında başlamıştık. Şu anda buraya geldi. Her gidiş gelişimizde bu kart bitene kadar desen koyacağımız için sadece kartın bitişini takip edeceğiz. Bu yüzden birleştirmedik arkadaşlar. Gidecek gelecek burada gösterdiğim gibi mekiklerdeki bu değişimleri de yaparak kartlı olan işlemimizi devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, dekoyla örme işimiz artık bitti. Gördüğünüz gibi buradaki e, dekoya ait parçamı ve e, başlıklara takmış olduğumuz deko aparatını şuradan gördüğünüz gibi devre dışı bırakıyoruz. Bunu buradan çıkarıyoruz arkadaşlar. Bakın burada kart okuyucumuzu da şöyle göstereyim. Bunu da devre dışı bıraktık. Artık normal örgüye kafalarda bu şekilde B X şeklinde örgümüze devam edeceğiz. Düz örgü yapacağız. Bunun için ikinci rengimiz de devreden çıkmış olacak. Tek iple iki yatakta da B X ile koltuğa kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Dekoyu yarıda bırakalım demiştik. Bakın bu noktada artık desen yapmayı bıraktık ve düz örgüye devam ediyoruz. Sadece yeleğimizin etek uçlarında böyle bir deseni elde etmiş oluyoruz. Şu anda sayacım dört yüz otuzu gösteriyor. Artık bu noktada koltuğumuzu kesebiliriz. Bunun için de şöyle bir şey yapacağız. dört sırada bir altı defa kesim yapacağız. O kesimi de nasıl yaptığımızı şimdi gösterelim. Bakın burada dikkat etmemiz gereken şey, e, iğneleri aktardık. Aynı zamanda iticileri de indirdik. Aynı şeyi bu tarafta da yapacağız. Hemen iki tane alıyoruz, yana aktarıyoruz. İticileriyle beraber iğneleri iptal ediyoruz. Evet, dört oldu tekrar. Aynı işlemi burada tekrarlıyoruz. Burada da tekrar etmiş oluyoruz. Kesimlerin arasında dört sıra gidiyoruz. altı defa kesiyoruz. Bunu unutmayalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi örgümüz bitti. Koltuk kesimlerini de şuradan göstereyim bakın. Koltuk kesimlerini de yaptık. Şu anda artık makineden örgümüzü çıkarıyoruz ve son halini size gösteriyoruz. Bakın örgünün makineden çıkmış hali bu. Burada koltuklarımız bu şekilde kesildi. Bakın şöyle. Yani evet, daha önce arkadaşlar sağ olsunlar siyahla çekim yapmayalım <laughs> dediler ama ben bir tane siparişim vardı. Onu da yaparken bu e, videoyu hazırlayayım dedim. Desenimizi gördüğünüz gibi deko ile bu kısma kadar geldik. Burada dekoyu iptal ettik. Artık bundan sonra B X'te düz olarak ördüğümüz bölge bu şekilde dedik. Şöyle biraz netleştireyim. Verebildiğim kadar ışık verdim ama umarım görünüyordur. Aynı şekilde bir parça daha öreceğiz. Ondan sonra da bu parçaları nasıl birleştirdiğimizi size göstereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bu birinci parçamız. Bu da ikinci parçamız. İkisi de aynı büyüklükte. Koltuğumuzu bakın bu şekilde kestik. dört sırada bir, altı defa kestik. Önde de arkada da aynı oyuntuyu verdik. Şimdi önü belirlememiz için bu görmüş olduğunuz parçayı tam ortasından makasla ikiye keseceğim. Bunu normalde ayrı ayrı da örmemiz mümkün. Ama zamandan tasarruf etmek adına tek bir parça örüp bakın şurada tam orta noktayı buldum. Bu orta noktadan makasla şimdi keseceğim arkadaşlar. Zaten dekoda ilmekler birbirlerinden farklı olduğu için bakın kesmek çok kolay. Buradaki çizgiyi böylece devam ederek kesme işlemini yapacağım. Eğer karıştırırım derseniz burada e, bir renkli iple geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Deko örgünün en güzel yeni bakın görmüş olduğunuz bu arka kısımda e, tertemiz pırıl pırıl hiç ip kalmıyor. Bu yüzden bu örgüleri tercih edenler çok fazla. Yeleklerde, hırkalarda çok kullanışlı oluyor. Gördüğünüz gibi iki tane ön elde etmiş oldum arkadaşlar. Birisi sağ taraf, birisi de sol tarafı oluşturuyor. Şimdi bunları ben yandan dikeceğim. Diktikten sonra da tekrar bir görüntü alırız. Bundan sonra zaten işte Yanlarda bir dikiş yapmış olacağız. Buradan ve buradan birleştireceğiz. En sonda da burada omuzlarda bir birleşme yapacağız. Sonra da bantları takarak yeleğimizi bitireceğiz. Evet arkadaşlar, bakın bu yanlardan dikişimizi yaptık. Burası gördüğünüz gibi koltuk altı kısmı. Böyle şöyle göstereyim. Şurada dikiş devam ediyor. Diğer tarafta da aynı şekilde tam ortadan böyle dikişi yaptık. Bakın şurası da diğer koltuk altı. Şimdi bu kesmiş olduğumuz yerlerde böyle püsküller oluştu, görüyorsunuz. Bu püsküller tamamen bandın içinde kalıyor arkadaşlar. Onlar hiç problem değil. Saklayabiliriz bunları bantların içinde. Yakayı yapacağız. Yakayı nasıl yapacağız onu göstereyim. Burası bizim yeleğimizin ön kısmı. Bakın şu gördüğünüz yer koltuk kısmı. Tam bu koltuk kısmından dikkate alacağım. Çünkü bu şekilde isteniyor benden. Şuraya şu iğnemi batırıyorum. Geliyorum, kayma olmaması adına buradan tekrar burada da bir iğneyle tutturuyorum. Şu kısmı da iğneyle tutturarak yeleğimi sabitliyorum. Burada yapacağımız şey şimdi şuradan bir e, omuz ölçüsü almak. Omuz ölçümüzü de şöyle on santim on bir santim kadar alacağım. Çünkü benim ölçüm bantları da eklediğim zaman tam denk geliyor. Şurada tam on birin olduğu yere bu iğneyi takıyorum arkadaşlar. Ve şu kısma şöyle bakın üçgen olacak şekilde yakayı böyle kesiyorum. Eminim iğnelerim sabitledi her yere. Şimdi bu noktada hemen şu iğneyi koyduğum şeyi kaldı, noktadan başlıyorum. Ve böyle bu kısmı üçgen olarak kesiyorum arkadaşlar. Hemen göstereyim size. Şu iğnelerimizi çıkaralım. Burada bakın burası omuz oldu. Burası yakamız oldu, göğüse kadar olan kısım. Burası da koltuk altı kısmımız. Şimdi bu bantlarımızı nasıl yerleştireceğimizi göstereceğim size. Bakın bu iliksiz olan, bir de ilik açılmış olan bandım var. Şimdi iliksiz olan bandımın bakın şurada daha önce makineden çıkarırken sökülmemesi için bir bant ördüm ve şuradan şimdi açılışını yapıyorum. Bu şekilde açmış olduğum e, bandı daha önce kesmiş olduğum yeleğimin bu ön kısmına, bu torbanın içine gelecek şekilde arkadaşlar yerleştiriyorum. Ve bunun bir iğne alarak iğnenin yardımıyla buraya sabitliyorum.
Burada dikkat edeceğim şey şu olacak. Şimdi böyle gelişi güzel böyle iğneleyecek olursak burada maalesef böyle potluklar olacaktır. O yüzden bu, e, bandımızı hafif çekerek hafif çekiyoruz ve buraya iğneliyoruz arkadaşlar. Bandımızı artık yelek boyunuz neyse ona göre sizler belirliyorsunuz. Bu şekilde bantladıktan sonra dikişini yapıyoruz ve aynı işlemi arkasını geliyoruz çevirerek, bakın şöyle yapalım. Çevirerek burayı da böyle aynı şekilde iğneleyerek boydan boya dikiyoruz arkadaşlar. Bakın bu kırpıntı tamamen burada görmüş olduğunuz bu torbanın içinde kaldı. Torba bantlar bu anlamda kullanılırken gerçekten çok işe yarıyor. Dikme işlemini de şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın yeni bir ilmek alıyoruz. Bu şekilde eski ilmeğe batıp kumaşa batıyoruz. Yeni bir ilmek alıyoruz. Eski ilmeğe batıp kumaşa batıyoruz. Yani bir ilmekten iki kere ip geçirmiş oluyoruz. Sonucumuzda bakın böyle bir dikiş oluyor. Gördüğünüz gibi. Yeni bir ilmek alıyorum. Eski ilmeğe batıyorum ve kumaşa batıyorum. Yeni bir ilmek alıyorum. Eski ilmeğe batıp kumaşa batıyorum. Bu şekilde bandımı bitirene kadar dikiyorum arkadaşlar. Ölçüler tamamen sizin e, yapmış olduğunuz ürünle alakalı. O yüzden ölçüler hakkında pek bilgi vermiyorum. Şimdi geliyorum tekrar yeni bir ilmek alıyorum. Eskisine batarak kumaşa batıp bu şekilde dikişimi böylece yapıyorum. Buna makine dikişi de deniyor. İğne arkası dikiş de deniyor. Herkesin farklı yorumu var bu dikişle alakalı. Ama teknik bu. Bu şekilde diktiğimiz zaman arkadaşlar bakın böyle güzel bir görüntü elde ediyoruz. Hiçbir potluk yok, hiçbir kalıntı yok. Aynı şekilde burayı da çevirdiğimizde bakın böyle. Bu kırpık kısımlar burada ya, bunları böyle bu torbanın içine alıyoruz. Ve aynen ön tarafta diktiğimiz gibi önce yeni bir ilmek alıyoruz. Sonra daha önceki ilmekten geçirip kumaştan çıkarıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle yeni ilmek, geri dönüyoruz, eski ilmeği alıyoruz ve böylece kumaştan çıkarıyoruz. Yeni ilmek, geri dönüyoruz, eski ilmeği alıyoruz, kumaşa batarak çıkarıyoruz. Böylece kırpık olan bütün kenarları torbamızın içinde bırakarak böyle tertemiz pırıl pırıl bir dikiş yapmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın eteğimizi de torba şeklinde yaptık.
Ön bandımızı da torba şeklinde yaptık. Bakın bu ikisi bir bütünlük sağlıyor. Bakın kollarımızı da bu şekilde diktik. Tamamen makineden çıkmış gibi güzel bir dikiş elde ediyoruz. Arkadaşlar siyah bir ürün ama inanın çok aydınlattım. Umarım işe yarayacak bir şekilde görüntü alabilmişizdir. Ee, ben şimdi bu ürünün bitmiş halini de sizlerle paylaşacağım. Bugünkü videomu da bu şekilde sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım e, sizler için yine faydalı bir paylaşım yapmışızdır. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.